Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Nisa yüz yirmi ikinci ayetten yüz yirmi dörde kadar doksan yedinci sayfa. Sayfalar değişebilir. doksan yedi olmaz, doksan sekiz olur. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ سَنُدْخِلُهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِد۪ينَ ف۪يهَا أَبَدًا وَعْدَ اللّٰهِ حَقًّا وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللّٰهِ قِيلًا. Senudkhiluhum, kalkale dikkat edelim. Cennetin, cennet tutuyoruz idgam misleyin. Tin tecri, tenvinden sonra t. Cennetin tecri min taht, ri ince bu arada. Kesir olduğu için ince okuyacağız. Tecri min tahtiha. Burada da ihfa var. Min tahtihel enharu fiha ebeda. Meddi munfasıl. Sebebi metten hemze diğer kelimede. Va'dallahi. Lafzatullah kalın. Ve men asdaku. Burada izhar yapıyoruz ki izhar harflerinden hemze var. Ve men asdaku. Burada sat, D, D'yi kalın yapmamaya, dalı kalın yapmama, yapmamaya dikkat etmeliyiz. Asdaku minallahi. Lafzatullah kalın. Leyse bi emaniyyikum ve la emaniyyi ehlil kitab. Men ya'mel su'en yucze bihi ve la yecid leh ve la yecid lehu min dunillahi veliyyen ve la nasira. Ve la emaniyi meddi munfasıl var.
Emaniyyi ehlil kitab. Niyyi çok fazla tutmamalıyız. Direkt harfi belirtip emaniyyi ehlil kitab. Kalkale var. Men ya'mel. Nunu sakinden sonra ye. Ma'al gunne. Men ya'mel. Su'e. Aynı kelimede hemze. Sebebi metten hemze. Meddi muttasıl. Su'en yücze. Su'en ma'al gunne. Yüc kalkale. Ve la yecid kalkale. Min bunu sakinden sonra dal gelmiş. İhfa dunillahi lafzatullah ince. Veliyen ve la nasira. Veliyen ve idgam ma'al gunne. وَمَنْ يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ مِنْ ذَكَرٍ أَوْ أُنْثَى وَهُوَ مُؤْمِنٌ فَأُولَٰئِكَ فَأُولَٰئِكَ يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ وَلَا يُظْلَمُونَ نَقِيرًا. Bunu sakinden sonra ye. Ma'al gunne ve men ya'mel. Min ihfa zel harfi gelmiş. Zekerin izhar hemze gelmiş. Min zekerin ev unsa. Bunu sakinden sonra f ihfa. Müminun ihfa. Feulaike meddi muttasıl. Yed kalkale. Yedhulûnel cennete idgam misleyn ma'al gunne ve la yuzlemune. Burada lamı kalın yapmamaya gayret etmeliyiz. Yuzle yuzlemune nekira. Şimdi manalarına gelelim parça parça. Vellezine o kimseler ki amenu iman edenler ve amilu amel edenler, yapanlar, es-salihati güzel işler yapanlar, salih amel yapanlar, yapanları senudhilu onları girdireceğiz, yani sokacağız. Nereye? Cennetin, cennetlere. Nasıl cennetler? Tecri akar, min tahtiha o cennetlerin altından akar, zemininden, altlarından akar. Ne akar? El enharu, nehrin çoğulu. Nehirler akar.
Halidine kalacaklardır. Fiha o cennetlerde ebeden ebedi olacak olarak kalacaklardır. Va'de söz, yani va'dallahi Allah'ın sözü hakkan haktır. Vemen kimdir? Asdaku daha doğru, minallahi Allah'tan daha doğru kim vardır? Ne bakımından? Kılen söz verme, söz tutma bakımından Allah'tan daha doğru kim vardır? Leyse olmadı. Yani parantez içerisinde ne olmadı? Herhangi bir iş olmaz. Ne ile olmaz? Bi emaniyyikum sizin kuruntularınızda olmaz. Emaniyyi kuruntular. Kum sizin kuruntularınızda olmaz. Ve la emaniyyi kuruntuları kimin? Ehlil kitabı, kitap ehlinin, Yahudilerin, Hristiyanların kuruntuları ile de olmaz iş. Men her kim ya'mel güzel ya'mel yaparsa, suen kötülük yaparsa, günah yaparsa, günah işlerse yücze cezalandırılır. Bihi o yaptığı ile cezalandırılır. Ve la yecid bulamaz lehu kendisi için min dunillahi Allah'tan başka veliyen ne bir veli bulabilir, dost bulabilir. Ve la nasira ne de bir yardımcı bulabilir. Ve men her kim ya'mel işlerse mines salihati güzel şeyler işlerse, güzel şeyler yaparsa, iyilikler yaparsa min zekerin erkekten denden yani erkek ev unsa veya kadın, erkek ya da kadın güzel işler yaparsa ve huve o, o da müminin müminun mümin ise feulaike işte onları onlar yedhulune girerler el cennete cennete girerler ve la yuzlemune zulmedilmez, onlara zulmedilmez, nakira zerre kadar onlara zulmedilmez. Sadakallahul azim.